Yahya bin Muaz, Yahya bin Muaz bir mektup gönderiyor Bestamlı Beyazıt'a. Lütfen dikkat buyurunuz. Diyor ki burada bir adam var diyor. Yahya bin Muaz tasavvufun büyüklerinden biri ki Beyazıt-ı Bastami büyüklerin büyüklerinden biri. Yahya bin Muaz diyor ki burada bir adam var. Muhabbet kasesinden, Allah'ı Allah'a aşık olma kadehinden bir kadeh içti, artık hiç susamıyor. Allah'ın aşkında yandı tutuştu. Bestamlı Beyazıt cevap veriyor. Diyor ki senin halinin zayıflığına şaşırdım ey Yahya. Burada öyle bir adam var ki kendini kastediyor. Dünyanın bütün denizlerini içtiği halde ağzını açmış, hala yok mu bir damla su diyor. Allah'ın aşkına doyamadım. Daldıkça daldım diyor. Aslında bütün gaye o maksudu Allah'a ermek. Hepimizin derdi o değil mi? Allah'ın huzuruna temiz gitmek. Sahibimize giderken ya Rabbi beni dünya hayatına gönderdin, sorumluluk hayatında eksiğim var, gediğim var. Allah'ım sana geldim, üryan geldim sana. İbadetlerden, takvadan, salahatten üryan geldim. Manen perişan halde geldim. Senin lütfuna, keremine muhtacım diyebilmek. Onu diyebiliyorsan ne mutlu sana. Tıpkı Bestamlı Beyazıt'ın dediği gibi doymazsın Allah'ın nuruna. Evet, Peygamberimizin ağrısı olduğunda okuduğu şu duayla bitirelim. Allah'ın adı ile çektiğim şu acının ve ağrının şerrinden Allah'ın gücü ve kudretine sığınırım. Hem kalp ağrısı, sevgi ağrısı için hem maddi ağrı içindir bu dua. Allah'ın adı ile, Bismillah, Allah'ın adı ile çektiğim şu acının ve ağrının şerrinden Allah'ın gücü ve kudretine sığınırım diyordu sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam.